Fatih'te son birkaç yılda neler oldu? Gelin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tarihi koruyan, şehri güzelleştiren projelerinin birkaçına göz atalım. Ömrünü tamamladığı için araç geçişlerinde tehlike arz eden Unkapanı Köprülü Kavşağı yenilendi. Böylece bölgede ulaşım daha konforlu ve güvenli hale geldi.
Köprü çok düşüktü, o kazalar çoktu.
Araçlar artık rahat rahat geçebiliyorlar.
Fatih'in birçok noktasında yol çalışmaları gerçekleştiriliyor. Unkapanı Köprüsü'nden Haliç Köprüsü'ne kadar olan kısımda yapılan çalışmalar sonucunda su baskınlarının da önüne geçildi.
Daha öncesinde Balat unutulan yerlerdi.
Yani burada çok fazla su baskını oluyordu. Nihayetinde bitti. Teşekkür ediyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Beyazıt Meydanı'nda düzenledi. Burası artık herkes için erişilebilir, tarihi dokuyu koruyan ve yaşatan bir meydan haline geldi.
Dünya için önemli, yalnız İstanbul için değil.
Eminönü Meydanı ve çevresi düzenleniyor. Her gün binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlayan meydan tamamlandığında eski karmaşasından arınmış olacak.
Özellikle ağaçlı olursa bir oksijen kaynağı, bir sosyal alan oluşabilir.
Çok turist geliyor. En azından görsel olarak bir güzellik sağlar.
Her yağış sırasında su baskınlarının yaşandığı Eminönü alt geçitinde de altyapı çalışmaları gerçekleştirildi.
Gerçekten çok iyi oldu.
Büyükşehir yaptıktan sonra herhangi bir sıkıntımız yok.
Sarayburnu sahili de uzun zamandır metruk haldeydi. Şimdi baştan aşağı yenilenen sahil İstanbul'un en sevilen sahillerinden biri oldu.
Harika oldu.
Bayağı güzel.
Eski halini bildiğim için burada da acaba yanlış mı gördüm?
Bakımsız kalan onlarca miras restore edildi. Fatih'te tarih yeniden İstanbullularla buluştu.
Aslında miras, emanet. Onu korumamız gerekiyor.
Çok beğendim. Önceden çok daha bakımsızdı.
on altı milyon için çalışıyoruz.